Şiir insan haysiyetinin yuvalandığı bir yerdir. Ee, dolayısıyla e, başı dik bir hayat insanları ne kadar ilgilendiriyorsa şiir de o kadar ilgilendirir. Başı dik bir hayatla arası iyi olmayan insanların şiirle bağ kurmalarına imkan yoktur. Şiir çünkü e, birçok şeyin e, özü gibi anlaşılır. Yani e, mesela birisi kalkıp demiş, o şi- şiir okuma kılavuzunda zikrettim bunu. Bale ayakların şiiridir demiş mesela. E, ya da e, bir tak, takım insanlar derler ki e, mimari donmuş şiirdir derler. Yani e, şiir demek ki e, öyle bir şey ki insanın yücelik duygusu, insanın asaleti gibi bir şey şiir olmadan tanınamayacak bir şey. Asla anlatılamayacak olan şey şiiri yapar. Dolayısıyla o asla anlatılamayacak olan şey hiçtir. Şimdi ben hırçın falan değilim. Yani ben öyle şeyler söylüyorum ki Türkiye'de vatan haini olmayan herkesin elbette bu böyle diyeceği şeyler bunlar. Ama adam Türkiye aleyhine bir dolap çeviriyorsa ve menfaatini Türkiye düşmanlarından elde ediyorsa İsmet Özel hırçın, İsmet Özel e, işte ne bir şey numara yapıyor falan filan gibi şeyler söyleyebilir. E, çünkü onlar işlerini yoluna koyduklarını sanıyorlar. Yani bir, bir şeyler duyulmayacak olursa onların arabası yürüyecek gibi düşünüyorlar. Ama e, ben de defalarca söyledim. Benim ş- ş- bir kahramanlık derdim yok. Ee, <laughs> insanlar benim söylediklerime ilgi duymuyorlarsa kendileri bilir. Hiç öyle yani bir propaganda faaliyeti benim derdim değil yani.